İyi günler arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. İyisinizdir diye tahmin ediyorum. İyi olun her zaman. Verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek, destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Şimdi arkadaşlarım içinizden bakalım bir dileğinizi tutun. Bugün arkadaşlarım ayrıca e, ayın on sekizi ve Perşembe günü. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Yorumlarda da çıkanlar yazsın. Şöyle fincanınızı bir göstereyim. Şu ayı atlattıktan sonra içinizde bir rahatlama olacak arkadaşlarım. Bir sıkıntınız var ama e, bu ayı atlattıktan sonra tamamen böyle içinizde şey olacak, rahatlama olacak. Şu ay geçsin başka bir şey istemiyorum diyen bir erkek var burada. E harfi var içinde. C harfi var isminde, soy isminde. Bu kişi tamamen böyle e, bu ayı atlattıktan sonra rahatlayacağım diye dört gözle bekliyor. bekliyor. Bir kişinin gelişine, hanenizin gelişine çok sevineceksiniz arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız hanenize geldi diye bu kişinin yardımını göreceksiniz çünkü. Bakın bir kişiden öyle bir yardım istiyorsunuz ki diz çökmüşsünüz. Bakın bayan bayana. Böyle e, diz çökmüş bir bayandan destek alıyor arkadaşlar. Manevi destek, maddi değil. Ayrıca e, bayan, erkek, bekar, evli, boşanmış hiç kimseye ayrım etmeden başlıklarımda zaten genel fal diye yazıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrım yapmadan neyi görüyorsam onu söylüyorum. Bir kişinin o kadar desteğini görmüşsünüz ki zamanında arkadaşlarım bu kişiye yani e, bayağı bir süre de geçse, on beş yılda geçse, on yılda geçse bu kişinin iyiliğini asla ve asla unutmayacaksınız. Yani e, her defasında da bu yaptığı iyilikten dolayı da o kişiyi çok takdir ediyorsunuz. O gözünüzde çok farklı bir insan arkadaşlarım sizin. Yani en zor durumunuzda kendi çevrenizden kimseden destek yok gene o kişi sizin elinizden tutmuş. Yani kendi tanıdıklarınızdan ve ailenizden veya her kimdense destek alamamışsınız ama o kişi hep sizin yanınızda durmuş.
Geçimsizlik yüzünden ayrılmışsınız bir erkekle ama arkadaşlarım bu kişi zaten kendiyle de geçinemeyen bir kişi. Yani çevresindeki bütün arkadaşları, e, hani çevresi, bütün herkesle de zaten küs, kendi ailesiyle de küs arkadaşlarım bu kişi. Yani e, birazcık psikolojisi etkilenmiş olabilir. Yani bütün bağlantıları herkesle kesmiş. Sizle de en son bütün bağlantısını kesmiş arkadaşlarım. Kolay bir özür dileyen bir kişi değil bu kişi. Yani bir iki defa telefonla bir denemesini yapmış ama siz bunu geri çevirmişsiniz. Tamamen soğumuşsunuz bu kişiden arkadaşlarım. Yani bir soğukluk girmiş aranıza. O kişinin yaptığı şeyleri e, kötülükleriyle hani hatırlamışsınız. O kişiyi kötülükleriyle hatırlıyorsunuz aklınıza geldiği zaman. Bu aralar sizi bir konu hakkında çok bunaltıyorlar. Aşırı bir bu, yani sizin bir olan sorununuz yüzünden e, sizi aşırı üstünüze gelip bunaltıyorlar. Bu da sizin hiç hoşunuza gitmiyor. Daha çok böyle sinir oluyorsunuz. Böyle bir yay şeklinde bir şey çıkmış arkadaşlarım. Yaylı bir şey takacaksınız bir yere. Ya yataklarınızın yayı bozuldu ya da bir kanepenizin bir yaylarla ilgili böyle e, bir bozulmuş olan bir yay şeklinde bir şey çıktı. Sizle görüşmek için bir kişi can atıyor arkadaşlarım. Yani e, sizin muhabbetinizden, her şeyinizden zevk alan bir kişi. Yıllardır alamadığınız hakkınız var arkadaşlarım. Bu kişi vicdana gelecek bir telefonla arayacak sizi. Ama yıllarca hani böyle bir vicdanen e, rahat değilmiş ama ödeme durumu olmadığı için maddi yönden bu kişi size üstünden yıllar geçmiş ama bir yapacağı bir güzellik var ama zamanını bekliyor, arayacak sizi arkadaşlar. Bir erkek bu. Yatan bir hasta ziyaretine gideceksiniz. Bu bir erkek. Şöyle bir hafta on gün içinde gidebilirsiniz. Yatan bir erkek hasta ziyaretine gideceksiniz. Bu, bakın burada bir kopuşma olmuş. Yani şöyle bir kopuşma olmuş. E, ailesine sormadan arkadaşlarım, düğününe de çağırmamış ailesini. Ailesine sormadan evlenmiş ve düğünü, düğüne ailesi katılmadığı gibi babası diye tahmin ediyorum. Olgun bir erkek duruyor çünkü elli yaş üstü duruyor. Bunun hastalığına da gelmemiş arkadaşlarım. dört dört beş yıldır bir kopukluk var. Hanenizden bir kız çocuğu duruyor bu. Yani kız evlenmiş.
Resmi bir işte çalışıyor arkadaşlarım bu kız. Yani hastalıkta dahi gelmemiş, bu kadar büyük bir e, ne olmuş olabilir onu bilemem ama e, bir kopukluk olmuş. Bayağı da bir iki sene daha gider arkadaşlar bu olay. Hatta çocuk bile olmuş. Çocuğu bile var. Kopuşma olmuş. Ailesine tamamen görüşmüyor arkadaşlarım bu kişi. Bir kişiye kapılarınızı aralıyorsunuz. Hayır, hayır, hayır demişsiniz ama e, bu kişi birazcık daha ısrarcı olduğu için kapılarınızı aralıyorsunuz. Bu kişi peşini bırakmayacak sizin. Yani aralayacaksınız. Tekrardan bir görüşmeniz olacak bu kişiyle. Bir iş yerinizi bir yerden bir yere taşıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir e, kira konusunda mı anlaşamıyorsunuz yoksa kendileri geçecek boşaltın mı dediler. Yani bir iş yerinizi e, bir yerden bir yere taşıyacaksınız. Aynı bölgede ama bir mahalle değişebilir sanki. üç beş kişi toparlanmış çünkü sizin burası ekmek tekneniz. Bir haber duymuşsunuz, çok sevinmişsiniz. Arkası gelmemiş işle alakalı. Yani e, alım yapılacak diye duymuşsunuz, gitmişsiniz ama olumlu bir cevap alamamışsınız bu, bu yerden. İki kişi birden yolunuzu kapatıyor arkadaşlar. Yola gidemiyorsunuz. Şu an bir engeliniz var. Bir yola çok gitmek istiyorsunuz ama bakın uzun boylu iki tane erkek önünüze geçmiş. Yola gitmeniz biraz zor. Böyle giyinmenizden, arkadaş çevrenizle görüşmenizden, her şeyden rahatsız olan bir kişi var. Yani giyim konusuna takmış vaziyette ve artı hani bakım olayına takmış bir erkek var arkadaşlarım. Sizin bu kadar bakımlı olmanızı istemeyen bir erkek. Yani dışarı çıkarken böyle kıyafetinize çok dikkat eden ve e, bu şekilde çıkma diye böyle bir konuşma olmuş. Ama kim konuşmuş onu yorumlarda yazarsınız. Bir erkek sürekli böyle bir konuşma yapıyor size. Düzgün giyin, öyle giyinme, saçını başını böyle yapma diye e, üstünüzde bir bir şeyler konuşuyor, yani baskı gibi bir şey. K harfinin isminde K harfi olan bir erkeğin dileği olacak arkadaşlar. Bakın yedili bir vade vermiş. Ya ayın yedisi ya yedi gün yedi ay olamaz. Çok uzun bir süre. O yüzden dolayı en kısa sürede yedi vade vermiş. Yedili vadenin içinde K harfi müjdeli bir haber oluyor. Yanında da kocaman bir yıldız oluşmuş. Parlayan bir yıldız oluşmuş.
Aracı olduğunuza bir iş için aracı olmuşsunuz. Bir olaya arkadaşlar çok pişman olmuşsunuz. Ee, karşı tarafla e, sizin tanıdığınız kişinin arasında kalmışsınız. Biri memnun değil, öbürkü de e, işi yarım bırakmış arkadaşlar. Bu işle alakalı e, bu aracı olarak siz kötü olmuşsunuz arada. Hani sanki siz bir menfaatiniz varmış gibi olmuş bu olayın içinde. İki tarafta böyle e, şey olmuş. Gönlü kırık olmuş yani. Gönlü, kalbi kırılmış iki tarafında. Tabağına da bakalım. Parça parça elinizden parayı ödeye ödeye bitiremiyorsunuz arkadaşlar. Yani e, elinizden baya baya parça parça para çıkıyor. Ödemeleri bitiremiyorsunuz. Şöyle tabağınızı siz de görün. Bir payını alacak bir erkek var arkadaşlarım. Yaptığı işin bedelini. Yani bir pay alacak arkadaşlarım buradan. Yani üç kişi var. Kendinden hariç üç erkek var. Bir tane daha bir erkek duruyor. Alacak payı alacak arkadaşlarım. İri yapılı bir erkek. Bu kişinin isminin içinde sekizli vade vermiş. sekizli vadenin içinde alacak. Ayın sekizi ya da sekiz gün içinde olabilir. Bu kırk beş yaş üstü bir erkek arkadaşlarım. O harfi var. Bu kişinin isminde, soy isminde O L var. Kazandığınız paraları kıskanan bir kişi var. Yakınınız duruyor yani uzakta da değil yani aslında e, bir anda böyle birazcık fazla para kazanmaya başlamışsınız. Onda böyle bir kıskançlık olayı girmiş yani araya. Yakınınızda bir kişi duruyor bu kişi. Tanışacağınız kişi yakınınızda duruyor ama siz bu kişiyi hiç farkında olmamışsınız. Yani bu kişiden hiç böyle e, öyle bir şey düşünmemişsiniz. Hiç farkında da olmamışsınız ama bu kişi size karşı çok büyük bir ilgisi var. Bakışlarıyla anlıyorsunuz aslında. Anlamamazlığa gelmişsiniz. Ama niyetini belli edecek bir kişiyle bir haber geliyor bu kişiden. Ev anahtarı var yanında, bir yeni bir hane açılımı olabilir bu kişiyle. Size kalmış, siz kabul ederseniz. İyi niyetiyle gelecek.
Böyle bir e, stajyerlik gibi arkadaşlarım, böyle bir çocuğunuz şeye başlayacak. Stajyerlik gibi bir olaya. Yani bir baştan bir mesleki bir şey mi öğretmeye çalışacaksınız? Hani arkasında duracaksınız, yürüsün gitsin, bir, şey, bir şeyleri başarsın, kimseye muhtaç olmasın diye arkadaşlar e, mücadele vereceksiniz bu olayla ilgili. Üstünde çok duruyorsunuz. Böyle adım adım gelecek e, haberleriniz var ama şu on beş gün on günün içinden sonra on gün on beş günden sonra müjdeli haberleriniz gelmeye başlayacak. Sizin hep böyle isminizin geçtiği konu oluyor arkadaşlar. Hep sizin isminiz şu üç erkek bir bayan var. Bu kişiler hep size arkadaşlarım hanenizde konuşuyor. Sizin isminiz hep geçiyor orada. Yani e, böyle böyle e, sıra sıra hastane gibi bir şey oluşmuş arkadaşlar. Yani otel gibi de olabilir, hastane de gibi de olabilir. Oradan bir yerden bir şeyler almayı, yatırım yapmayı düşünüyorsunuz siz. Böyle elli elli beş yaş üstü bir bayan arkadaşlarım. elli elli beş yaş üstü, çok hayatı çok güzel yaşamış. Ama sonradan da eşi öldükten sonra o saltanat bitmiş. Yani bir dağılım olmuş. Yani e, paralar, mallar tamamen paylaştırılmış, gitmiş bir şekilde dağılmış. Saltanatı bitmiş, kendi şu an dingin, sakin, az bir parayla hayatını geçiriyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlarım burada bir masa başında çalışacak bir erkek var. Önünde evraklar duruyor. Yani bir ayın içinde işe başlamış olacak arkadaşlar. Bu kişinin isminin içinde Z F var. İsim soy isminin içinde Z F. Kendini unutturmamak için elinden gelen yap-, elinden geleni yapan bir kişi var arkadaşlarım. Yani kendini unutturmamak için elinden geleni yapıyor bu kişi. Yani mesaj atıyor, arıyor ama siz bu kişiye dönüş yapmıyorsunuz. Yani beni unutmasın diye elinden geleni yapıyor arkadaşlar.
Tanışma yıl dönümünüz mü, evlilik yıl dönümünüz mü? Bir özel bir gün var. Bu özel günü baş başa geçireceksiniz. Bir erkek bir bayan çıkmış. Özel günü beraber geçireceksiniz arkadaşlar. Defalarca konuşmuşsunuz aynı şeyi. Şu huyunu değiştir. Bir huyunu beğenmediğiniz bir kişi var. Ama o kişinin de böyle bir değişmeye niyeti yok. Seviyorsunuz ama bir huyunun da değişmesini istiyorsunuz. Asılmış bir surat var bakın. Size karşı böyle bir e, asılmış bir surat çıktı. Yani sert surat ifadesi sert. Bir yatırım için bir kişiye arkadaşlarım böyle bir akıl veriyorsunuz. Elindeki parayı çarçur etme, bir yatırım yap, bir şeyler yap ileriye dönük diye böyle bir genç bir erkek var karşınızda. O kişiye akıl veriyorsunuz arkadaşlar. İlerisi için senin için çok iyi olacak diye. Özel bir elbise, bakın böyle bir e, kısa kollu erkek gömleği gibi bir şey çıktı. Özel bir dikim bir şey ya da e, alacağınız bir şey ama erkek kısa kollu gömleği. Yani bu e, çalışacağınız görevde de giyeceğiniz bir olay da olabilir. Yani giyeceğiniz bir gömlek de olabilir. Gözlüklü bu, bu erkek arkadaşlarım e, yani saçlarını çok kısa kestiriyor ve kel. Yukarısında saç yok. Göbekli, gözlüklü bu kişiyle bir görüşmeniz olacak sizin. Bakalım bu kimin e, eşi ya da sevdiği kişi, her kimse, bu otuz beş yaş üstü arkadaşlar. Göbekli, kel, gözlüklü bu kişi arkadaşlarım sizle bir görüşmek isteyecek. Bir konuda böyle kandırıldığınızı hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani bir kişinin yalan söylediğini hissetmişsiniz, yakalamışsınız zaten ama kandırıldığınızı hissediyorsunuz. İçinizdeki karşı tarafa ne varsa dökeceksiniz. İçinizde ne varsa dökeceksiniz. E, ağzınıza geleni söyleyeceksiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.